Bir anda Tanrı insanların karşısına çıksa ve ne istediğini söylese, işte o zaman dünya daha güzel bir yer olurdu. İnsanlar daha iyi olabilmek için birbirleriyle yarışırlardı diye mi düşünüyorsunuz? Fakat Hellbound adlı diziyi izledikten sonra bu ihtimalin hiç de öyle bir sonuç vermeyeceğini hemen anlıyorsunuz. Çünkü her insan farklı bir algı, zeka, anlama kapasitesi ve yorumlama mekanizması demek. Bazı insanlara günahkar birini öldürmek Tanrı'ya hizmet gibi gelebilir ama neticede o da bir cinayettir. Ya da Tanrı'yı karşısında görmek bazı insanları kolayca ikna edebilirken bazılarını yine de etmeyebilir. Gördüğü şeyi kendi doğrularıyla yorumlama yetisine sahiptir insan. Hellbound insan din ilişkisini sorguluyor. Yeon Sang-ho'yu Train to Busan filminden anımsayacaksınız. Zombie Express'i filminin yönetmeniydi. Netflix'te yayınlanan Hellbound dizisini ilk olarak Webtoons'ta manhwa olarak yayımladı. Kendi hikayesini bu kez diziye uyarladı. Ve şöyle bir baktım, hikayeyi diziyle birebir ilerletmişler. O şaşırtıcı finalinden sonra aklımda kalan sorulara cevap bulurum diye ummuştum ama manhwa'da da daha fazlasını söylemiyor açıkçası. Konusundan da biraz bahsedip sonra spoilerlı olarak devam edeceğim. İnsanlar doğaüstü bir varlık tarafından öleceği tarih ve saati öğreniyorlar ve vakit geldiğinde üç dumanlı, karanlık ve biraz da maymuna benzer, hatta halka benzetenler de var. Bu varlıklar tarafından dövülerek ve hatta yakılarak canları alınıyor. Polisler bu durumu araştırıyor. Bunu yaptığı için bazı örgütlerse polislere cephe alıyor. Çünkü bu yeni türeyen örgütler bu yaşanan şeyin sebebinin Tanrı olduğunu ve insanlara bir mesaj vererek daha erdemli olmalarını istediğini düşünüyorlar. Bu yeni dünya düzeninde çeşit çeşit insanın bu duruma verdiği tepki ve eylemleri konu ediniyor dizi. Muhteşem değil ama kesinlikle cezbedici ve takip etmesi heyecanlı bir dizi. Sizi birçok şeyi sorgulamaya iteceği kesin. Eğer kan, vahşet bana sökmez, etkilenmem dersen git hemen izle. Ben spoilerla devam edeceğim. İzledikten sonra yine gelmeyi unutma ama. Öperim. Sıradan hayatına devam ederken birden bir hüküm geliyor ve sana cehenneme gideceğin saati söylüyor. Ben günahsızım diyebilir misin? Cehenneme gitmeyi hak etmiyorum. Nasıl bilebilirsin ki? Sana göre iyi niyetli görünen şeyler aslında öyle olmayabilir. Çünkü bunun karar mekanizması sen değilsin. İnsanlar senin günahkar olduğuna çok kolay ikna olabilir. Her şey sonsuz ihtimal barındıran kılıflara uydurulabilir. Bu dizi felsefi ve dini yönden insanı sorguluyor. Herkesin gözü önünde gerçekleşen bu gizemli olayların çeşit çeşit insana göre yine çeşit çeşit farklı anlamı var. En baskın olanı Yeni Dünya Örgütü. Bunlar insanlara Tanrı'nın emirlerini yaymada aracılık edenler ya da öyle olduğunu düşünenler. Başta sadece bu esrarengiz olayı yorumlarlarken yıllar sonra insanlar için çok önemli bir hale geliyorlar. Biraz pohpohlanıyorlar ve her konuda insanların danıştığı ve her yaşanılan şeyi de aynı şekilde kendi akıllarınca yorumlayan kişilere dönüşüyorlar. Çok yabancı gelmemiştir size. Bu örgüt gücü elinde tutmaya çalışan ve içten içe hoşuna giden güç budalası diyebileceğimiz kimselerden oluşuyor ve bu sayede refah içinde yaşıyorlar. Bir de internetten yayılan bir örgüt var. YouTube menşeli bir örgüt. Çatlak, kafayı yemiş bir YouTuber'ın manipülasyonlarıyla gençlerin çıkıp günahkar olarak adlettiği kimseleri dövdüğü, öldürdüğü cani bir oluşum. Bu da size internette bugün yaşanan linç kültürünü anımsatmıştır eminim. Fakat onlar bunu yaparken, hatta bunu yaptıkları anı canlı olarak telefonlarından yayınlarken Tanrı'ya hizmet ettiklerine eminler. Fakat burada 5-10 kişilik bu kaba kuvvete başvuran gencin hepsinin de aynı fikirde olup aynı şekilde hareket ettiğini düşünmeyin. Emin olun aralarında sadece şiddete meyilli olup da bu işe kalkışan, belki kendi de hüküm alıp madem cehenneme gidiyorum başkaları da ölsün deyip öfkesini kusan çeşit çeşit insan var. Aynı çatı altında farklı fikirlere sahip ama aynı şekilde eyleme geçen bir sürü insan. Peki bu kadar gizemli ve içinde başka başka şeyler yaşayan insanın olduğu böyle bir ortamda tek bir doğrudan nasıl söz edilebilir? Hellbound'un sorduğu en büyük soru bu. Dizinin ilk sorduğu soru, insan eliyle verilmiş bir ceza ne kadar caydırıcı ve adaletli olabilir? Bu soru üstünden de insanlar ilk olarak polislere, avukatlara, toplumun adalet sistemine cephe alıyorlar. Komiser, avukat gibi toplumun daha akıllıca olan insanları bu din tüccarlarının foyasını ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Onlar neye inanmaları gerektiğine emin değiller ama kesin olarak bir şeye inanmadıklarını biliyorlar. Bu doğaüstü bir olay yaşanıyor, evet kesinlikle bunu biliyorlar ama bunun sebebi başka bir şey de olabilir. Bundan bahsedilmiyor ama uzaylılar olabilir mi mesela? Olabilir. Bir Matrix çıkmazı olabilir mi? O da olabilir. Ama buradaki kesinlik olabilir kelimesinin anlamı kadar kesin. Aralarında bunun tanrısal bir olay olduğuna inananlar varsa bile Yeni Dünya Örgütü'nün din tüccarı olduğu konusunda yine de eminler. Biraz daha derinlere dalalım. Dizi toplam 6 bölümden oluşuyor. 3. bölümden sonra bir zaman atlaması var. O yüzden diziyi 2 bölüme ayırabiliriz. Çünkü bu ilk 3 bölüm ve son 3 bölüm arasında bayağı fark var. Başta insanlar bir anlam arayışındayken sonra buldukları anlamla kendi çıkarları doğrultusunda yollarını çiziyorlar. Çünkü İnsanlar egoist ve iktidar istenciyle yanıp tutuşan varlıklar. Kimileri ise dizideki YouTuber gibi tanrısal bir kibir sahibi. Kendi sınırları ve alt tarafı 3-5 insanla aynı olma gerçekliğinden kaçamayıp kafayı yiyen tarafta. Dizi dini sorgulamıyor, inancı sorgulamıyor. Onu sevmemin sebebi hiçbir şeye cevap vermeye çalışmaması ve sadece soru sorması. İzleyicisine yığınla soru soruyor ve düşünmesini sağlıyor. Eğer cephe aldığı bir taraf varsa o da dini kendi çıkarlarına göre kullananlar. Fakat onların bile bunu yapmasının altındaki nedeni göstermekten çekinmiyor. Bir fikir empoze etmiyor. Bütün bu gösterdiklerinin tam ortasında duruyor ve sadece bunlardan bir anlam çıkartman için sana sunuyor. Zaten gerçek hayatta da gördüğümüz ve maruz kaldığımız şeyleri aslında derli toplu bir şekilde pişirip Bize tekrar servis ediyor. O yüzden inkar edilemez haklı bir tarafı var. Cehennem yaratıkları, zebaniler ya da her neyse o dumanı tüten üçlü dizi versiyonunda biraz gorili anımsatıyor ama orijinal çizimlere bakınca arada bayağı fark var. Hatta çizimlerdeki tasarımı çok daha fazla beğendim. Herhangi bir şeye benzemiyorlar. Kara bir bulut gibi gözüküyorlar ve üstlerinde yer yer girdaplar var. İnsanlığı karanlığa gömen, canlarını alırken o göz acıtıcı beyaz ışığı kendi karanlığına hapseden bir çeşit yok edici gibi gözüküyor. Gizemli ve ürkütücü. Dizideki görünüşleri ise biraz sempatik olmuş. Fakat maymunvari olmaları bana bir çeşit ilk insan ve modern insan çatışmasını vurgulamak istiyorlarmış gibi geldi. Peki neden sadece kafatası ve göğüs kafesleri kalıyor geriye? Kaval kemiğini ve bacaktaki kemikleri saniyede tuzla buz edebilen bir güç neden istese her şeyi yok edebilecekken bunu yapmıyor? Bunun sebebini çok merak ettim ve çok fazla düşündüm. Aklıma gösteri denen günün geldiğinde bu üç varlığın kolayca kurbanın canını alabilecekken öncesinde anlamsızca onu dövmesi, vücudunu parçalaması olayıyla ilintili olabileceği geldi. Bana kalırsa bu ibreti alem meselesi. Herkesin önünde bu utanç verici duruma maruz kalmak ve sonrasında sana baktıklarında acıyacakları yanmış bir kemik parçası bulmaları. Eski dönemlerde insanların kelle diye tabir ettikleri kafalarını köy meydanına herkese ders olsun diye asmaları gibi. Fakat en son ana kadar dizi bu karanlık güçlerin kim oldukları hakkındaki gizemini korumayı başardı. Bir bilgisayar oyununun içinde bile olabiliriz, kim bilir. Fakat finalde ilk kez infaz aldığı bilinen kadının tekrar dirilmesi, ikinci sezon bununla ilgili bir fikrimiz olabileceğini ima ediyor. Fakat hiçbir şey hatırlamayan biriyle de karşılaşabiliriz. Şimdi bunları konuşurken aklıma geldi. Bu kadın yanmış bedenin içine tekrar öldüğü şekilde sanki aynı acıyı yaşayarak dirildi. Ölüm anı gibiydi dirildiği an. Dünyada kalan bir parça yanmış bedenleri onların geri dönüş bileti olabilir mi? Öyleyse diğerleri de mi dirilecek? Bunların cevabını çok merak ediyorum. Senin de bu konularla ilgili fikirlerin varsa yorumlarda benimle paylaş lütfen. Beraber kafayı yiyelim. Mesela finalden bir önceki sahnede enteresan bir şey oldu. Bir mucize bebek hikayesi. Bu kez hüküm yeni doğan bir bebeğe geldi. 3 gün sonra 21.30'da öleceksin. Hani cehennemlikler bu olaya maruz kalıyordu sadece. Evet, bu sadece bir grup örgütün savunduğu tezdi. Hatta örgüt lideri 20 yıl önce kendi de bir hüküm almıştı ve hiç günah olmadığını bildiği halde neden bunun başına geldiğini araştırmak için bu işlere bulaşmıştı. Bunu sonradan öğreniyoruz. Kendince insanları daha erdemli yapmak gibi bir planı vardı. Dünya daha güzel bir yer olsun. Oysa bu da tanrısal bir kompleks. Dünyayı daha iyi bir yer yapmak için kendini iyileştirmelisin. O kadar da güçlü ve önemli değilsin çünkü herkesi iyileştirebilecek kadar. Ki gözünü kırpmadan senin için nefret bile uyandırmayan, ki öyle olsa bile herhangi bir insanı diri diri yakabilmek çok da iyi bir insan olmadığını açıkça ortaya serer.
Ya da sırf yarattığın algı bozulmasın diye herkesi yalanlarla manipüle etmek. Bu da kesinlikle büyük bir günah sayılabilir. Yine en başta konuştuğumuz çıkmaza dönüyoruz. İyilik kime göre, neye göre iyilik? Ya da doğru, kimin doğrusu? Bebek hikayesine dönelim. Finalde anne ve baba kendilerini siper ederek bebeğin yanmasını ve ölmesini engellediler. Bu nasıl mümkün oldu? Güçlü ama çok da zeki gibi görünmeyen bu varlıklar onu fark etmediler mi? Yoksa başkaları için birileri kendini feda etme hakkına sahip mi? Bu olay ikinci sezonun çok daha sert olmasını sağlayabilir. İnsanlar sevdiklerini korumak için tanımadığı başka insanları günahkar olarak suçlayıp siper ettirebilir. Yine çok minnoş düşündüm. O zaman daha gerçekçi ve iç karartıcı bir senaryo geliyor. İnsanlar alt sınıf ve üst sınıf olarak bölünüp alt sınıfı siper olarak kullanabilir. Hoş geldin kapitalizm. Nasıl ama dizi konuşulacak çok malzeme veriyor. Birçok şeyden de bahsetmeyi unuttuğuma eminim ama benden şimdilik bu kadar. Yorumlarda konuşmaya devam edelim. Muah! Öperim sizi, çok severim. Bye.